Merhaba çiçek dostlarım, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Böyle öncelikle güneşlenen kızlarımdan şöyle video açılışı yapayım dedim. Hava bugün çok güzel. Dün bayağı bir yağmurluydu. Güzel bereketiyle yağdı. Şöyle bunu da kendime ayırmıştım biliyorsunuz. Şöyle güzel güneşleniyor. Çölgülüm. Bir tane kendime ayırmıştım. Bundan da bir saksıya <laughs> yine şöyle bir doldurdum. Bir tane daha ayırdım kendime arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Öncelikle bakın şu ne kadar güzel renklenmiş Albert'im. Şöyle bunlar özel tür arkadaşlar. Şimdilik kuşlar gelmiyor. Şurada kaktüslerim var. Bunları tabii ki arkadaşlar hava soğuduğu zaman petekleri yakınca bunları dışarı alacağım. Şimdilik burada misafirler. Şöyle İnşallah pazar günü de köye gideceğim. Oradaki çiçeklerimi de çok özledim. Orada da çölgülüm var. Onları da sizlerle paylaşacağım tabii ki gittiğim zaman. Şöyle şunlar da devrilmiş. Şöyle dün arkadaşlar paylaşım yaptıktan sonra yine şöyle satış yaptıklarım oldu. Onları inşallah ayıracağım. Şöyle şunu kenara koyayım. Şunlar satıldı arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar oldu. Bunların satışı yapıldı. Şöyle bakın çok güzel. Bunu da Cennet ablacım aldı. Dün akşam bana ayır demişti. Ayıracağım. Şöyle bunlar satışta olanlar arkadaşlar. Şöyle gerçekten çok güzel bir tür. Bunlar saksıya geçtiği zaman daha güzel gelişecekler. Çünkü ben kendime ayırdım. Şöyle göstereyim ben kendime ayırdığımı. Bakın arkadaşlar bu çok kötüydü. Ya en kötüsünü kendime ayırdım. Şu yaprağını keseceğim. Çok güzel oldu. Saksıya geçtikten sonra gerçekten şu orta kısmı beyaz olması harika duruyor.
Şöyle elimde olanları da göstereyim. Yani bugün farklı bir çiçek yok arkadaşlar. Dün dedim ya <laughs> hep aynı çiçekleri çekiyorum, sıkıldınız mı diye. Sağ olun, sıkılmadan izliyorsunuz. Severek izliyorsunuz. Allah razı olsun. Şöyle bunlar var elimde. Bunlar da tabii ki saksıya geçmesi gerekiyor artık. Şöyle kohleralarım var arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. İnanın. Şöyle bakın, bayağı bir büyük boyutta. Kaçırmayın derim. Şöyle bu da farklı bir tür. Şöyle bakın, çok güzeller. Tabii sipariş verdim. Yine gelecek olan çiçekler var. Bunlar da satışta olanlar arkadaşlar. Her zamanki gibi gösterdiğim türler. Şöyle kabartmalı kadife çiçeğim. Bundan bir tane var. Bundan iki tane var. Şöyle bakın. Bunun fiyatı 50 TL. Şunlar 70. Bu da kiraz begonya, söğüt begonya diye geçiyor arkadaşlar. Dün su verdim. Kendine geldi hanımefendi. Bakın ne kadar zarif. Tabii ki saksıya geçtiği zaman daha da güzel olacak. Şöyle bazılarının yapraklarını almak zorunda kaldım. Çünkü bana geldiğinde uçların bazıları kurumuştu. Bakın şu boğum yerlerinden yeniden dal vermeye başladı. Şöyle kauçuklar var. Bunlar da çok güzel. Kaçırmayın derim. An düştü. Evi de yeni süpürmüştüm. Düştü. Neyse. Şöyle bakın arkadaşlar. Buradan da yine şöyle Aliye Hanım istemişti. Şunu ayıracağım. Satıldı. Şöyle hoyam var arkadaşlar. Köklenmiş. Bakın köklü. Almak isteyenler olursa sarı çiçek açıyor bu. Sarı hoya. Şöyle çınar begonyalarım var. Bunlar da çok güzel. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunlar nemli toprağı çok seviyor arkadaşlar. Hemen boynunu büküyorlar. Toprakları kuruduğu zaman. Bu şekilde. Bunlar da satıldı. Bunları da ayıracağım.
Şöyle satışta olanları göstereyim. Yine soran arkadaşlar var. Tabi devamı gelecek inşallah. İnşallah pazartesi elime ulaşır. Bakın bu da çok güzel. Diyorum ya şu yaprakları bazıları kurumuş. Hani zarar görmüş tabii ki daha önceden gelirken. Üst üste geliyorlar. Şöyle. Ama gayet sağlıklı, hiçbir sıkıntıları yok. Şöyle arkadaşlar. Şurada da fırfırlı begonya var. Bu da satışta. Şöyle. Bu da kara kızımız. Aslında kaplan begonya ismi ama ben kara kız demek istiyorum buna. Burada da ayırdıklarım var arkadaşlar. Aslında yine bundan kar yağdı çiçeğinden getirmek, sipariş vermek istiyorum aslında. Çok güzel bir tür. Ondan kalmadı elimde. İnşallah bakalım, inşallah belki sipariş verebilirim. Bunlar da ayırdıklarım burada. Şöyle dün ayırmıştım onları. Bugün de şunları ayıracağım. Bir de şunları ayıracağım. Böyle yine inşallah arkadaşlar siningiye gelecek. Kırmızı katlı, yaprakları kabartmalı. Siningiye gelecek. Birkaç tane menekşe aldım. Gelecek. Aglonema türleri gelecek inşallah. Bundan gelecek. Bundan hariç 4 çeşit daha gelecek arkadaşlar. Elimde kalmayanlardan. Bir de 2 çeşit de farklı aldım. Bir de pembe yapraklı dua çiçeği gelecek arkadaşlar. Onları sipariş verdim. İnşallah pazartesi elime ulaşır. Onları da o zaman paylaşım yaparım. Şurada yumrularım var. 50 TL'den hem siningiye hem de Gloxinia bardak menekşe yumruları özel tür. Bugün yine siparişim var arkadaşlar. Şöyle bugün güzel bir evde temizlik yaptım. Bugün çok hani kargo olmayınca balkonu <laughs> biraz toparlamaya çalıştım. Tabii ki temizlik yapmam lazım balkonu da. Şöyle bunlar inşallah Kezban Hanım istemişti. Şöyle bakın. Çok güzel bebekli uçlarında.
Bu şekilde arkadaşlar çok güzel bir tür episkiya. Bu da pembe yapraklısı. Şöyle bu ikisini istedi. Şöyle dün çelik paylaşım yapmıştım. İkisini de almak istedi. Bundan bu ikisi aynı tür aslında çelik olarak. Böyle Kezban Hanım almak istedi. Bunları inşallah göndereceğim kendisine. Böyle Kezban Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu bebeği de biraz daha büyüdükten sonra ayırabilir istiyorsa. Çok güzel. Şuradan da bebeği geliyor. Böyle bunları paketleyeceğim. Bunları da ayıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi satışta olanları paylaştım. Yeni gelen hoyayı da aslında gösterecektim tekrar ama onu unuttum masaya getirmeyi. Aslında şimdi getirsem iyi olur. <laughs> Videoyu durdurayım. Getirmedim salona arkadaşlar. Ben geldim, çocuk odasındayım şu anda. Şöyle hoyamı da tekrar göstereyim. Geçen göstermiştim, bir paylaşım yapmıştım. Şöyle bundan da çelikler ayıracağım, suya koyacağım. Çok güzel yaprakları var. Bu kırmızı açıyor arkadaşlar. Yani öyle çok minik göndermiyorum. Dediğim gibi 5 boğumdan şöyle 1, 2, 3, 4, 5 boğumdan kesip şuradan şöyle arkadaşlar bayağı bir büyük boyutta gönderim yapacağım inşallah. Hepinizi eşit bir şekilde. Bakın şu zaten boğum yerlerinden şuralardan kökleniyorlar. Böyle kırmızı çok güzel çiçekleri var bunun. Yani ithal özel bir tür. Çok hoşuma gitti, almak istedim. Böyle hepinize yetecek kadar var yani, çelik olarak ayıracağım. Bu rafımda hani söylüyorum ya her zaman diğer odadaki çiçeklerim var, ayırıyorum. Böyle bunlar ayırdıklarım. İnşallah gelecek arkadaşlar bu türden. Böyle isteyen arkadaşları ayırdım. Eksik olan çiçekleri geldiği zaman inşallah gönderim yapacağım. Şöyle bunları da ayırdım. Bunlar satışta değil. Şöyle yapraklar. Şöyle çelik hoya var bu satışta. Sadece şunlar satışta. Bunları da böyle hani köklensin istiyorum. İsteyen arkadaşlar olunca köklü göndermek istiyorum. Bunlar var satışta olan. Şöyle bunları ayırdım.
Böyle bunların hani satışı yapıldı. Şunun satışı yapıldı. Şu benim dua çiçeğim arkadaşlar. Kurumuştu. Kestim. Kestikten sonra tekrar bakın yeniden filizlenmeye başladı. Çünkü kök sağlam. Kökte bir sıkıntı olmayınca tekrardan böyle dua çiçekleri tekrardan dal veriyor. Bakın çok güzel. Bu da çok güzel bir tür. Böyle yeni yeni bakın şuradan da vermeye başlamış. Toprağı sürekli nemli tutmak gerekiyor. Burada da böyle cılız kohleralar var. Bunları aslında anneme versem çok iyi olur. Burası böyle arkadaşlar. Altta da zaten kitaplar var. Onlar da paketleme yaparken işime yarıyor. Şöyle bakın. Bu da Japon defnesi. Bu da çok güzel köklendi. Bir tanesini kendime ayıracağım arkadaşlar. Şöyle şurada da var. O da köklenmeye başladı. Daha yeni yeni. Böyle büyüğünü kendime ayıracağım. Bir tane küçük var. Şöyle göstereyim onu. Gösterebilirsem. Bakın köklü. Bir tane daha var salonda. Bardak içine ekmiştim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Almayı düşünürseniz 100 TL bunun fiyatı. Çok güzel oluyor. Bayağı bir büyüyor. Ağaç formu alıyor. Yaprakları harika. Çok sevdim. Şunu kendime ayıracağım. Ona saksı ayarlamam lazım. Şurada var. O da bakalım daha köklenmedi. Şurada kılıç bayağı bir dolu dolu çiçek dostlarımdan geldi sağ olsunlar. Onları da bu odaya koydum arkadaşlar. Çünkü kızımın alerjisi var. Onun için hani kılıç çiçeği de çok iyi geliyormuş. O yüzden bu odada kalıyor. Böyle arkadaşlar şöyle balkonumu önceki gibi önceden şöyle kışın içeriden şöyle balkonumu gösterirdim. Yine göstereyim böyle arkadaşlar. Bakın yine bir balkon dolusu mutluluk. Bugün de videom böyle olsun. Hava da çok güzel. İşte tül olduğu için arkadaşlar sardunyalarım çiçek açmıyor maalesef. Kuşlar yüzünden tül takmak zorunda kaldım ama tabii ki yeni bir tül alacağım. Balkonu kapattırmayı düşünmüyorum. Şu aradan bakın oradan girmeye çalışıyorlar. Giriyorlar arkadaşlar. Yine çiçeklerimi halletmişler. Saksı içlerine yuva yapayım derken çiçekleri söküp atıyorlar.
Böyle Cumaköy'e giderken birkaç saksı götüreceğim yine. Balkonu toparlayacağım. Bir temizlik yapmam lazım. Bu şekilde bakın hoyam. Bu sarı açan bir tür. Şöyle onun çeliklerinden ayırdım. Şöyle uçlarında da sürgünleri var. Bu şekilde arkadaşlar. Almayı düşünürseniz 80 TL fiyatı. Bakın millilerim, minyatürüm açıyor. Şuradaki millilerim de açtı çok şükür. Sadece sardunyalar açmıyor. Çünkü onlar böyle açık havayı seviyorlar. O yüzden çiçek açmıyorlar. Tül olduğu için. Burada da atlasım var. Şöyle arkadaşlar. Bakın bunlar da açmıyor maalesef. Sardunyalarım. Böyle bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi ki varsınız çiçek dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.